Şimdi üç değerli konuğumuzla birlikte yayınımıza devam edeceğiz. Ufuk Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sencer İmer, Maltepe Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hasan Ünal ve T G B Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Dünya Anti-Emperyalist Gençlik Birliği Yöneticisi Önderi Işıkgün Akfırat bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz sayın hocalarım. Bugün yas değil mücadele günü diyoruz. Mustafa Kemal'i anlamak üzere, Atatürk gibi yapmak üzerine programımızda konuşuyoruz. Bu anlamda Türkiye'nin dış politikası da oldukça kritik. Zaten Türkiye kritik bir süreçten geçiyor. Her cepheden kuşatılmış bir Türkiye nasıl mücadele vermeli? Dış politikasını hangi stratejiyle geliştirmeli? Mustafa Kemal Türk dış politikasını nasıl geliştirmişti? Sizlerle bugün bunu konuşacağız. Sayın Sencer İmer, sizlerle başlayalım. Mustafa Kemal Atatürk Türk dış politikasında hangi stratejik adımları atarak e, Türkiye'nin tam bağımsızlık yolunda ilerlemesi için e, bir mevzi oluşturdu?
Efendim, Mustafa Kemal Atatürk her şeyden önce bir e, asker, bir komutandır. Türkiye işgal edilmişti. Bu işgali ortadan kaldırmak için bir asker olarak ve bir devlet adamı olarak olmayan bir orduyu teşkil ederek ve askeri açıdan her türlü hazırlığı yaparak ama bunu diplomatik bir takım çalışmalarla da besleyerek bu sonucu almıştır. Yani Rusya ile yaptığı Ankara Antlaşması, değil mi? Ee, ondan sonra İtalyanları, Fransızları, İngilizlere karşı kullanması, Doğu cephesini güvence altına alması, bunların hepsi diplomatik adımlardır. Yani bu yalnız bir askeri değil, İstiklal Savaşı aynı zamanda bir diplomatik başarıdır. Ondan sonra da bunu taçlandırması Lozan Barış Antlaşması'yla olmuştur. Lozan Barış Antlaşması'nı da e, yaparken İnönü'yü oraya heyet başkanı olarak göndermiştir. Bu Türkiye'nin tapu senedi olarak da geçerlidir. Artı Atatürk ondan sonra e, Cumhuriyeti ilan etmesinden sonra da Lozan Barış Antlaşması'nda yerine getirilmeyen bir takım hususları da gerçekleştirmek için çalışmıştır. Bunlardan bir tanesi Montreux e, Boğaz Sözleşmesi'dir. Çünkü e, Lozan Antlaşması'na göre e, biliyorsunuz e, Boğazlar uluslararası bir e, komisyon tarafından yönetilecek ve Türk askeri orada olamayacaktı. İstanbul'da dahil. Bunu sağladı bin dokuz yüz otuz yedide. Bu aynı zamanda çok büyük bir diplomatik başarıdır. Çünkü eğer bunu sağlamasaydı, yani bir devlet hayır deseydi Lozan Antlaşması'nı imzalayan, Montreux Antlaşması geçerli olmayacaktı. Bu yüzden Yunanistan'ı ikna etmesi de burada büyük bir rol oynar. Bana sorarsanız şeyin e, e, Ayasofya'nın e, müzeye çevrilmesi meselesi de bununla ilişkilidir. Ve nitekim e, Yunan ve Ortodoks kamuoyunu ikna etmek için yapmıştır bunu. Ve ama otuz yedide Montreux imzalandıktan sonra tapu kayıtlarına Ay-, Ayasofya'yı cami olarak kaydettirmiştir. Yani bunu da söylemiş olalım. Yani ondan sonra yaptığı en önemli hamle Türkiye sınırları dışında olan Hatay'ı Türkiye kalbetmesidir. Bu da aynı şekilde o zamanki konjonktürü çok çok iyi kullanmıştır ve böylece bir halk oylamasıyla Hatay Cumhuriyeti ve arkasından da Türkiye bağlanmasını sağlamıştır. Türkiye'yi her şeyden önce hiçbir bloka dahil etmemiştir Mustafa Kemal Atatürk. O zaman ne Sovyet blokuna dahil olmuştur Türkiye, ne de e, Batı emperyalistlerin blokuna dahil olmuştur. Komşularıyla iyi ilişki içinde olmuştur. Kendi egemenliğini kendi yolunda yürütmüştür. Ondan sonra Türkiye'nin içine düştüğü hatalar bana sorarsanız bir blokun içine girmesiyle başlamıştır ve biz hala onun ızdırabını e, çekmekteyiz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Atatürk'ün ekonomide de sağladığı başarı ki dış politikayla çok yakından ilişkilidir. bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasında Türkiye'nin büyüme hızını hesapladığınız zaman bunun yüzde sekiz nokta üç olduğunu görürsünüz on beş sene üst üste. Yani eğer bu hız Atatürk'ün vefatından seksen üç seneden bu yana devam ettirilmiş olsaydı Türkiye iki bin yirmi birde nerede olurdu diye bir hesap yaptım ben. Şunu söyleyeyim, Türkiye'nin olduğu yer o zaman Büyük Britanya'nın olduğu yer üç trilyon dolarlık bir milli gelir olacaktı. Şu anda Türkiye yedi yüz milyar dolarda, yani dörtte birinde. Demek ki ondan sonraki süreçte Türkiye, e, genel politikasında iç cephe dahil, dış politika dahil hepsinde bir sürü yanlış yaparak bu noktaya gelememiştir. Yani bir şeyler yanlış yapılmıştır. Bu yanlış yapılan şeyler kırk beşten beri devam etmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden beri devam etmektedir. Ama şu son yirmi sene içinde bu hatalar özellikle Suriye politikasıyla tamamen yanlış olmuştur. Ee, onu düzeltmek için bir takım harekatlar yaptık ama bu harekatlar bizi oradan kurtarmadı. Yani ilkesel olarak bizim doğru hareket etmemiz lazım. Onun için bizim mutlaka Şam'la görüşmek mecburiyetimiz var. Ve Atatürk'ün tavsiyelerinden bir tanesi ki ben şu e, tavsiyesini okumak istiyorum. Dünya barışını her şeyden önce esas almıştır. Yani yurtta sulh, cihanda sulh der ama ölüm döşeğinde yazdırdığı bir satırı okuyacağım şimdi size. Yani onun için dünyada saygı görmüştür. Tüm gelişiminin büyük bir uyanıklıkla izlenmesi olma özelliğimizi kaybediyoruz. Bütün dünyada da olduğu gibi milli özelliklerimizi muhafaza etmeliyiz. Ulus devlet olarak var olmaya çalışmalıyız. Küreselleşmenin iyi taraflarından faydalanıp yanlış olan taraflarını reddetmeliyiz.
Hı hı. Evet, teşekkür
Belki burada sonuçlandırayım ben söylediklerimi.
Hı hı. Teşekkürler Sayın İmer. Ee, Sayın Ünal, hemen size geçelim. Ee, Türk dış politikasında Mustafa Kemal Atatürk'ün hangi stratejileri uygulanırsa e, şu anda bağımsızlık rotasında hızla Türkiye ilerleyebilir? Nelere örnek almalıyız geçmişten?
Şimdi e, Sencer Hoca'nın bıraktıklarına e, ilaveten şunları söylemek e, yerinde olabilir. E, birincisi şu, e, Atatürk çok ağır bir yenilgiyi muazzam bir galibiyete dönüştüren dünyadaki tek lider. Birinci Dünya Savaşı'nın mağlubiyetini bu denli büyük bir galibiyete çevirebilen dünyada başka bir lider yoktu. Başka bir millet de yoktu. Ee, Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na Arap eyaletleriyle birlikte girerken yirmi bir milyon nüfusa sahipti. Avusturya Macaristan İmparatorluğu altmış üç milyon, yani Osmanlı'nın üç katıydı. Almanya ise yetmiş milyon civarındaydı. Ve e, bu devletler kendilerine dayatılan ağır hükümler içeren Versay, Saint Germain veya Trianon anlaşmalarına kafa tutarak bir kendi milli mücadelelerini organize edemediler. Ama Türkiye ve Atatürk bunu yaptı. Bu şöyle bir sonuç getirdi. Büyük bir psikolojik üstünlük elde etti Türkiye Atatürk'le. O psikolojik üstünlük öyle büyük bir sermaye ki hala yiyoruz ve bitmiyor. Bu bize şunu getirdi. Macera perest dış politikaya girmiyoruz. Niye? Çünkü statükoyu biz istediğimiz gibi oluşturmuşuz. Bize dayatılmış bir statükonun içinde yaşamak zorunda değiliz. Dayatılmış bir statükonun içinde yaşayan ülkeler daha sonra çok büyük maceralara girdiler. Çok ağır yenilgiler aldılar. Bizim böyle bir şey yapmamıza gerek yoktu. Ve yapmadık da. Halen de bir dönem hariç elli ile altmış dört arasında dış politikanın büyük ölçüde yalpalandığı dönem ve şu son on, yani iki bin ikiden diyelim iki bin on dört on beşlere kadar gelen dönemler hariç Türkiye dış politikada bu sermayesini yemiştir. Şimdi o noktaya geri dönmek lazım. O noktanın <coughs> esasları bizim için önemli. Nedir bu? Bir, e, e, bölge ülkeleriyle ilişkilerinizi iyi tutacaksınız. Size düşmanlık yapan ülke varsa ve vazgeçiremiyorsanız bu düşmanlıktan, ona göre e, diğerleriyle işbirlikleri ve ittifaklar oluşturarak o ülkeyi yalnızlaştıracaksınız. Türkiye bunları geçmiş dönemlerinde başarıyla uygulayan bir ülkeydi. Mesela Suriye ısrarlı girişimlerimize rağmen bize Yunanistan'la işbirliği yaparak düşmanlık sergilediği, P K K'yı üstümüze saldığı yılların sonunda bütün uyarılarımıza kulak vermeyince biz Suriye'yi Arap dünyasında bile yalnızlaştırmayı başarıp doksan sekiz krizinde istediğimizi elde etmeyi e, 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 elde etmeyi e, başarmış bir ülkeyiz, bir devletiz. Aynı şeyleri Yunanistan'ı Batı bloku içinde istediği gibi hareket edemez hale getirerek de yapmış bir devlettik. Şimdi Atatürk'ün dolayısıyla bize verdiği ilham bu çerçevede olmalı. Birincisi çevre ülkeleriyle iyi geçinmek. İki, e, dünyadaki gidişatı çok iyi takip etmek durumundayız. Yani kendi kafamıza göre bir dünya yaratamayız. Mevcut dünyayı var kabul edeceğiz. Onun içinde ve altını kalın çizgilerle çizerek söyleyeyim, ulusal çıkar esaslı dış politikalar uygulayacağız. Ve bu politikaları değişen şartlara göre de e, tadil edeceğiz. Eğer böyle yaparsak her zaman şanslı oluruz. Çoğu zaman daha da şanslı oluruz. Birçok imkan elde ederiz. Şimdi son bir şey söyleyerek bu bölümü kapatayım. O da şu. E, şimdi çok kutuplu dünya düzenine geçtiğimiz için ki artık Amerikan genel kurmayı bile dünyanın en azından üç kutuplu hale geldiğini kabul ediyor. Bu çok kutuplu dönemde aynen Atatürk dönemindeki gibi büyük imkan ve fırsatlar elimize geçecek. Mesela Atatürk dönemi dış politikasının hem milli mücadelede hem de daha sonraki yıllarda art, fevkalade başarılı olmasının sebeplerinden bir tanesi de yani Atatürk'ün o bilgeliğine, öngörüsüne, vizyonuna, kararlılığına, cesaretine ilaveten dünyanın çok kutuplu olmasıdır.
Hı hı, hı hı.
Dünya çok kutuplu olduğu zaman sizin önünüze fırsatlar gelir. Akıllıysanız eğer hırçın, böyle vurgun yemiş, dayak yemiş, e, efendim bize kötülük davranıldı, bize anlaşma e, dayatıldı, biz bunu kabul etmemeliydik, bu tür hırçınlıklarınız yoksa sağduyuyla hareket ederek, ulusal çıkar esaslı politikalar izleyerek önemli fırsatlar, imkanlar elde edebilirsiniz.
Evet.
Şimdi de böyle bir dünyadayız.
Sayın Hocam, reklama gitmemiz gerekiyor.
Şimdikinin
Reklamdan sonra kaldığımız yerden...
otuz saniye rica ediyorum.
Tamam.
Sadece yok bitirdim.
Tamam.
Şimdikinin bir tarafı daha var. Türkiye dünyada büyük güçlerin hemen altındaki yerde diyelim üç dört tane büyük güç oluş varsa onların yanında orta büyüklükte güçlü bir devlet olarak bu çok kutupluluktan benim az önce saydığım ve Sencer Hoca'nın biraz önce ifade ettiği esaslara uygun olarak dış politika izlerse muazzam fırsatlar elde eder. Aksine giderse pimpon topuna döner.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz e, Sayın Ünal. Şimdi çok kısa bir ara, aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ulusal Kanal ekranlarında günlüğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayın Sencer İmer, Sayın Hasan Ünal ve Sayın Işıkgün Akfırat'la birlikte. Şimdi Işıkgün Akfırat'a döneceğim. Ee, Türk Devrimi, Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet Devrimi sadece Türk milletine bir ışık olmadı, aslında tüm mazlum milletlere ışık oldu. Şimdi de olmaya devam ediyor. Ee, siz Dünya Anti-Emperyalist Gençlik Birliği'nin de yöneticisi ve Türkiye Gençlik Birliği de Genel Sekreterliği görevini yürütüyor ve burada da onu rahatça yakından izleyebiliyoruz. Gençlik e, şu an Mustafa Kemal Atatürk mevzisinde nasıl bir görev üstleniyor?
Ee, öncelikle Ulusal Kanal izleyicilerimizi, kıymetli hocalarımı saygıyla selamlıyorum. Ee, şimdi tam Dünya Anti-Emperyalist Gençlik Birliği'nden bahsettik. Ee, şu anda yirmi beş ülkeden kırk e, devrimci, vatansever gençlik örgütünün, iktidar partilerinin gençliklerinin, en etkili muhalefet parti gençliklerinin veya partisiz gençliklerin olduğu bir platform. Kuruluş tarihi VAYU'nun yirmi dokuz Ekim. Yani Cumhuriyetimizin ilan edildiği gün. Bunu son yirmi dokuz Ekim'de Türkiye Gençlik Birliği olarak Ankara'da bir yürüyüş yapmıştık. Oraya dünyanın dört bir yanından kutlama mesajları geldi. Her kutlama mesajında hem Türkiye'nin Cumhuriyeti kutlandı, hem VAYU'nun yıl dönümü benimsendi, kuruluş günü olarak Cumhuriyetimizin ilanı, hem de her mesajda Mustafa Kemal Atatürk'e çok büyük bir saygı, çok derin bir bağlılık olduğu ortaya çıktı. Bunun bugün açısından değerli hocalarımız içinde bulunduğumuz çok kutuplu dönemin fırsatlarından bahsetti. Bir de Türkiye olarak biz eğer Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sarılırsak dünyada oynayabileceğimiz öncü rollerin önümüze açtığı bir ufuk var. Oraya özellikle ben değinmek istiyorum. Mustafa Kemal'in çok meşhur bir sözü var. Biz diyor Kurtuluş Savaşı'nı yalnız kendi nam ve hesabımıza verseydik kuşkusuz çok kansız olurdu, daha kolay başarılırdı. Fakat yalnız kendi hesabımıza değil, tüm mazlumlar adına, tüm Asya adına biz bu savaşı verdik diyor. Aynı şekilde Hindistan'ın kurtuluş mücadelesi, bağımsızlık mücadelesinin liderlerinden Gandhi'nin bir sözü var. Mustafa Kemal Atatürk yenene kadar biz İngilizleri tanrı zannediyorduk diyor. Şimdi böyle bir miras var. Hem kendisini, o dış politika stratejisinden bahsediyoruz. Kendisini mazlum milletlerin arasında Asya'da konumlandıran bir Atatürk var. Bir de onun açtığı, yaptığı öncülük sadece Türk milletinin bağımsızlığa kavuşması değil, güneşi batmayan imparatorluk deniyordu İngiliz emperyalizmine. O güneşin batmaya başladığı, o fitili ateşleyen mücadelenin lideri ve tüm dünyada da böyle saygı görüyor. yirmi dokuz Ekim'de Brezilya'dan, Brezilya İşçi Partisi Lula eski başkanı, onun gençliğinden bir mesaj var. Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz bir yılında Brezilya Büyükelçisi'nin, bağımsız, yeni bağımsız olmuş Brezilya'nın Büyükelçisi'ne söylediklerini bizim mesajımızda anıyorlar. Tüm dünyada böyle derin izler bırakmış. Hocalarımız çok önemli vurgular yaptılar. İç cephenin kuvvetli tutulması vurgusu ve iç cephenin kuvvetli tutulmasıyla birlikte sadece Kurtuluş Savaşı'nın başarılması değil, E, Kurtuluş Savaşı'nda biliyorsunuz en büyük müttefikimiz Sovyetler Birliği'ydi ve Kafkasya'daki emperyalist seddi Sovyetlerle yıktığımız için doğuda bir istinadgah yarattık ve e, batıdaki İngiliz emperyalizmi ve onun işbirlikçisi e, güçlere karşı bir zafer kazandık. Ama onun ötesinde e, yine Sencer hocamız vurguladı Rusya ile iyi geçinme diye. Atatürk'ün ölümünde bıraktığı en önemli vasiyetlerden bir tanesi Sovyet devrimiyle, bir devrimle, Sovyetler Birliği ile ittifakı sürdürmek. Bunun sebebi de içeriden devrimin yaşatılmasını, devrimi boğmak isteyen kuvvetlere karşı aynı Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi iki devrim omuz omuza verirse ancak ileriye gidebilir. Yani o bin dokuz yüz on yedinin önünü açan Çanakkale Savaşı'ydı. Ondan sonra da iki devrimin el ele yaşayacağı bir gelecek öngörmüştü. Aynı şekilde yine hocalarımız çok önemli, kıymetli vurgular yaptılar. Yunanistan'la, yani denize döktüğümüz Yunanistan'la daha sonra çok kuvvetli bir dostluk bıraktı. Arap ülkeleriyle, bağımsızlıklarıyla her zaman yan yanaydık ve Afganistan örneğin Türkiye'nin varlığını tanıyan ikinci devlet. O Emanullah Han'ın Afganistan'ı. Daha sonrasında Araplarla bir El Cezire Konfederasyonu, bağımsızlığı daha kuvvetli kılmak için bir konfederasyon fikrini bile Atatürk tartışıyor. E, çok güçlü e, destekler veriyor. Bıraktığı miras bu. Şimdi bugüne geldiğimiz zaman e, dünyadaki sürece de hocalarımız değindiler. E, Türk dünyada Amerikan hegemonyacılığına karşı çok kuvvetli bir direnç var. Her yerde bu arttığını görebiliyoruz. Artık eskisi gibi Sovyetlerin dağıldığı, tek kutuplu Amerika'nın dünyada jandarmalık yaptığı, efendilik tasladığı bir dönemde değiliz. Afrika'sından tutun da Asya'sına, Latin Amerika'sına her yerde büyük bir uyanış var. Ve o uyanışta yine kilit nokta bizim bulunduğumuz bölge. Dünyanın kalpgahı denilen bölge ve o bölgede Türkiye Cumhuriyeti her anlamda belirleyici bir konumda bulunuyor. Eğer Mustafa Kemal Atatürk'ün aynı bundan yüz yıl önce yaptığı gibi kendi safımızı Asya'nın yanında, mazlum milletlerin yanında belirleyerek tüm dünyadaki bu devletlerle dayanışma içerisine giren, Batı ile ilişkilerini eşitlik temelinde kuran bir rotaya girer.
İyi bir milletiz, Asya'yı bir devletiz diye. E, Asya'da stratejik bir mevzilenmeyi Mustafa
Bunlar bir bütündür. Yanlış yaptığınız takdirde emperyal güçlerin aleti haline gelirsiniz ve ekonomide bağımlı hale gelirsiniz. Borçlarınız artar. Bir müddet sonra borç alan emir alır haline gelirsiniz. Nitekim şimdi öyle bir durumdayız. Eğer öyle isterseniz. Yani Atatürk burada tam egemenliğin, tam bağımsızlığın ekonomik bağımsızlıkla olacağının altını çizmiştir. Çin bunu gerçekleştirmiştir. Bakın, Çin'in bütün çabası budur ve hala bunun peşindedir. Onun için e, küreselliği tamamen hegemon güçlerin bir yerlere hakimiyet kurması için bir alet olarak kullanmalarının karşısında durmak lazım.
Atatürk hiçbir zaman için batılaşmadan bahsetmemiştir. Atatürk çağdaş medeniyet seviyesi demiştir. Medeniyetler yoktur. Tek bir medeniyet vardır. İnsanlığın ortak yarattığı değerleri içeren medeniyet. Farklı kültürler vardır. Türk kültürü, Alman kültürü, Amerikan kültürü, Çin kültürü vesaire. Dolayısıyla bizim ulusal yapımızı koruyarak medeni, çağdaş medeniyet seviyesine çıkmamız gerekmektedir. Yani ulusal özelliklerimizi kaybetmememiz gerekmektedir. Atatürk'ün yaptığı budur ama bu küreselleşmeyi bu anlamda kullanan güçler, merkezi güçler, bugün e, A e, gücü, yarın B gücü, kendi hakimiyetlerini başka yerlere taşımak için, çevre ülkelere taşımak için böyle davranırlarsa bunun karşısında durmak lazım. Eğer biz de bir merkezi güç olursak bizim de aynısını yapmamamız gerekmektedir. Bu en önemli hususlardan biridir. Atatürk'ün biraz önce söylediği dünyada barış e, yegane refahı sağlayacak yoldur. Bunu sağlamak için samimi gayret göstermek gerekir derken dünyada gördüğü saygı bu yüzdendir. Yani o eski kolonilerin tekrar bağımsızlığına kavuşmuş olmaları onların bağımsız olduğu anlamına gelmez. Afrika'da veya Asya'da. Onların bağımsız olması ekonomik bağımsızlıklarını kazandıkları zaman ancak olabilir. Bunu unutmayalım. Değerlendirmelerimizi bu şekilde yapalım. Bütünlük içerisinde olayı görelim.
Hı hı.
Hataya düşmeyelim. Ve bu arada Rusya ile Türkiye'nin bir arada oluşu Türkiye'nin kalkınmasına da bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasında çok büyük katkı koymuştur. Ve Türkiye borç almadan bu işleri yürütmüştür ve oradan çok şey öğrenmiştir. Planlama dahil. Bakın onu söyleyeyim. Dolayısıyla burada karma ekonomi dediğimiz özel sektör artı kamu artı yabancı sermayenin birlikte olması ki Çin'in uyguladığı da budur. Zaten Şanghay Üniversitesi'nin e, Türkiye Araştırmaları Merkezi Başkanı Profesör Guo oraya çağırdığında bizi, e, ben Atatürk'ün ekonomi politikalarını anlatmıştım yirmi üç otuz sekiz. E, dedi ki hocam dedi biz aynısını uyguluyoruz şimdi. Bu zat aynı zamanda Xi Jinping'in de danışmanı biliyorsunuz.
Hı hı.
Demek ki universal bir olaydan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama küreselleşmeyi yanlış kullananlar hala ülkemizin içinde de varlar, dünyada da varlar. Avrupa Birliği'nin kapısına bağlanmış bir Türkiye hiçbir zaman sonuç alamaz. Yanlış yapılan kararlardan biri budur. Aynı zamanda yapılan yanlış bir karar Gümrük Birliği denilen anlaşmaya tek taraflı girmektir. Orada Avrupa bayrağıyla kutlayanlara hatırlatılır.
Hı hı.
Avrupa'nın yanında Amerika'nın uydusu haline gelme meselesi, o da ayrı bir husustur. Bunlara dikkat edelim. Yani bunların hepsi yanlış şeylerdir.
Hı hı. Hı hı.
Bunları düzeltmek lazım.
Hı hı. Sayın İmer çok teşekkürler. Sayın e, Ünal, hemen size dönmek istiyorum. E, Türkiye'nin Asya'daki konumlanmasının e, önemi, tarihi önemi nedir?
Şimdi e, Türkiye'nin konumlanmasından ziyade şöyle bir şeye ihtiyacı var. Türkiye'nin bütün dış politikasının ve ekonomik yapısının çok kutupluluğa uygun bir şekilde yeniden ele alınması gerekir. Yani mevcut dış politika hata ve yanlışlarıyla ve eksikleriyle Türkiye'yi bir yere götürmek mümkün değildir. Yani örneğin sadece Suriye macerasının Türkiye'ye maliyeti nedir? Tam olarak bilemiyoruz. Ama ben bunun yüz yüz elli milyar dolardan aşağı olduğu kanaatinde değilim. Ama bu sadece maddi bir kayıpla da sınırlı değildir. Çünkü halklar arasında siz bu denli tahribat oluşturan olaylara sebebiyet verirseniz, acılara sebebiyet verirseniz bunun yıllar içinde daha da farklı maliyetleri ortaya çıkar. Şimdi e, öte yandan Türkiye'nin işte bölgesindeki ülkelerle ilişkilerinin bu denli garip seyretmesinin anlaşılır bir tarafı yoktur. E, mesela Rusya ile çok kapsamlı e, bir vizyon görüşmesi yaparak burada bir takım e, dosyayı oluşturan unsurlar üzerinde pazarlık imkanı e, ve yepyeni açılımlar mümkünken ısrarla bundan kaçınmak anlaşılabilir bir şey değildir. Ee, örneğin e, Amerika ile ilişkilerde ısrarla Biden'la ne olursa olsun ama yirmi dakika ama yetmiş dakika mutlaka bir görüşmeliyiz diye bir dış politika planlaması yapmak Türkiye'ye fazla bir şey kazandırmaz. Nitekim bakın o işte yetmiş dakika diye övündüğümüz görüşmenin ardından Biden şimdi bir zirve yapıyor, Türkiye'yi davet etmiyor. Şimdi e, dolayısıyla bu işe bir neşter vurmanın zamanı geldi de geçiyor. Mesela Türk basınında yer almıyor yeterince ama e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dışişleri Bakanı bizzat kendisi Şam'ı ziyaret etti evvelki gün ya da dün. E, ve işte artık e, Birleşik Arap Emirlikleri de e, Suriye ile ilişkilerini toparlama kervanına katıldı. Yakında e, şeye gidecek filan, e, Arap Ligi'ne alacaklar Suriye'yi. Peki biz ne yapmaya çalışıyoruz burada? Siz Türkiye'nin yani arada bir Dışişleri Bakanı efendim yükselen Asya'nın farkındayız filan diye konuştuğu zaman bunu o, o, Türkiye'nin Asya'da konumlanmasının bir işareti olarak mı anlıyorsunuz? Ben böyle anlamıyorum. Neden derseniz karma karışık bir dış politika var ortada. Şimdi bir bakıyorsunuz Rusya ile çok iyi şeyler yapacakmışız gibi görünüyoruz. Sonra Rusya'nın bizzat düşmanca diye tanımladığı Kırım platformuna Dışişleri Bakanı düzeyinde katılıyoruz ve o masada Kıbrıs Rumları da yer alıyor.
Neyi amaçlıyoruz anlamıyorum ben mesela burada. Çünkü hadi diyelim ki efendim NATO'nun üyesiyiz, işte biz o NATO platformun Batı dünyasının genel tavrı içinde iki bin on dörtte dediğimiz bir laf vardı. Dedik ki işte Kırım Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün parçasıdır. Tamam, o pozisyonu da değiştirmeyelim belli bir noktaya kadar, yani belli bir vizyon oluşturuncaya ve o vizyona e, uygun bir dosya pazarlığı yapıncaya kadar değiştirmeyelim. Ama habire böyle hani bir şeyle dürter gibi Rusya'yı ve onun düşmanca diye tanımladığı her platformun içinde yer alarak ne yapmaya çalışıyor olabiliriz? Yahut üst düzey yetkililerimizin Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesinin ertesi günü katil Esad diyerek yabancı basına demeçler vermesinin anlamı nedir? Nereye gideceğiz? Yani Esad'ın katil mi değil mi olduğuna e, ne bileyim Mısır karar vermiyor, bilmem Ürdün e, önemsemiyor, Birleşik Arap Devlet e, Emirlikleri ki Esad'ın devrilmesi için özellikle bu Körfez ülkeleri yüz milyar doların üzerinde para döktüler bu işe, şimdi vazgeçtiler. Onlar açısından önemi yok ama bizim açımızdan var.
Sayın Ünal, toparlayabilir miyiz rica edersem?
Toparladım şöyle, Türkiye şu anda karma karışık bir durumda.
Hı hı.
Yani bu dış politikada da böyle, ekonomide de böyle. Ve durum şu, dış politikada mesela genel çerçevesi yanlış bir dış politika var. Çerçevenin yanlış bütünüyle içinde belli doğru adımlar var. Ama bu böyle gidemez uzun vadede. Ekonomide de aynı. Dolayısıyla bunların topluca ele alınmasına e, şiddetle ihtiyaç var. Her geçen gün e, katlamalı zarar yazıyor bu konuda.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ünal. Sizden de bir iki cümle rica edeceğim. Maalesef süremiz bittiği için kusura bakmayın lütfen Işıkgün Akfırat.
E, hocalarımızın vurgularına kesinlikle katılıyorum.
Buyurun.
Türkiye eğer bağımsız, güçlü bir devlet olarak yaşayacaksa, eğer bu bahsettiğimiz çok kutuplu dünyanın öncü bir ülkesi olacaksa tutarlı bir dış politika izlemesi gerekiyor. O tutarlı dış politikanın ilkeleri de Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi sağlığında, ölümüne kadar izlediği pratikte, Kemalist devrim pratiğinde ve onun dış düzlemde kurduğu ittifaklar pratiğinde her türlü cevabını bulabileceğimiz bir dönem.
Hı hı.
Türkiye bunu yeniden keşfediyor. Bence en önemli vurgulardan bir tanesi bu. Bu keşif sonunda kendi uygulayıcılarını da yaratacaktır. Türk gençliği de atasına, mirasına sahip çıkacaktır.
Hı hı.
Türk milleti, milleti de aynı şekilde.
Çok teşekkür ediyoruz. Süremizin maalesef sonuna geldik. Ee, size de değerli hocalarım, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizlere eşlik ettiğiniz için. Günlüğün burada sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.